Kim o?
Bu saatte kim olacak?
Neredesin sen Memati?
Soru sormuyorduk ya canım.
Çok merak ettim seni. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok durmayacağım. Bir geçerken uğradım bir şeye ihtiyacım var mı diye.
Bu saatte nereye gideceksin ki?
İşim var.
Yalnız kalmak istemiyorum.
İşim bitince gelirim.
Neden böyle yapıyorsun Memati? Bu saatte beni terslemek için mi geldin?
Yo.
O zaman?
O zaman ne?
Özlediğin için mi geldin?
Çok yorgunum.
Masaj yapmamı ister misin?
Olabilir. Çok mu merak ettin beni?
Çok.
Sıkabilir misin?
Hayır.
O zaman bir daha silahıma dokunma. Dokunursan ben senin kafana sıkarım.
Emniyete alacağız sizi.
Ben bir şey yapmadım.
Hemşire hanım, mahkumun suç işlemesine yardım ve yataklık yapmışsınız.
La beni nereye atıyorsanız atın. Ama o kızcağız masum. Onun bir günahı yok. La bırakın gitsin garibim.
Bırakın kızı. Onun günahı yok. Onun bir günahı yok. Elvan! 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 Elvan!
Tuncay Bey, iyi misiniz?
İyiyim Hüsnü Bey, teşekkür ederim. Çok kirlendim, temizleniyorum.
Tuncay Bey, tam 1 saat 45 dakikadır su sesi geliyor içeriden.
Hüsnü Bey, işinize bakın kardeşim. Bir kolonyalı mendil bulsaydık o pis iğrenç yerlerde.
Ben sizi o banyodan çıkaracak kolonyalı mendili biliyorum. Hem de lavantalı. Alo, Asu Hanım. Merhabalar, ben Hüsnü Yalınkılıç. Tuncay Bey'in rezidansından arıyorum. Beyefendi acil görüşmek üzere sizi bekliyor. Hoş geldiniz Asu Hanım.
Hoş bulduk Hüsnü Bey. Hayırdır?
Hayır efendim, hayır. Sizi salona alabilir miyim? Tuncay Bey 2 dakikaya kadar geliyor.
Tabii ki.
Tuncay Bey!
Ya kardeşim bir rahat bırak beni. 2 dakika duş yapıp çıkacağız.
Peki efendim. Asu Hanım salonda bekliyorlar, bilginiz olsun.
Ne işi var kardeşim Asu Hanım'ın burada? Ben kimseyle görüşecek halde değilim.
Çok önemli olduğunu söyledi. Acil görüşmesi gerekiyormuş.
Konu neymiş size söylesin.
Bilmiyorum ama saçıyla oynuyordu. Tahmin ediyorum bu hususi mevzuyu bana söylemez. Bizzat size söyler.
Hay Allah ya. Nereden çıktı bu saatte? Bir kolonyalı mendil yok ki kardeşim lazım olduğunda elimizin altında.
Tuncay Bey şimdi geliyor Asu Hanım. Size ne ikram edebilirim?
Çok teşekkürler. Hiçbir şey almayayım.
Peki efendim, siz nasıl tenzip buyurursanız.
Merak ettim. Tuncay Bey gözaltına alındı. Sağlığı iyi değil mi?
Her ne kadar biraz yıpransa da sizin iyi olduğunuzu görünce iyi olacak kanaatindeyim. Etki tepki meselesi. Ben sizi baş başa bırakayım.
Hoş geldiniz Asu Hanım.
Hoş bulduk. Çok merak ettim sizi Tuncay Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Asu Hanım. Çok iyi.
Başınıza ne oldu? Kıpkırmızı.
Bilmem. Kırmızı mı?
Bir bakabilir miyim? Buyurun.
Kolonyalı mendil. Asu Hanım. Sizi çok seviyorum.
İşte özlenen tablo.